Sayın izleyiciler, Adana Yüreğir ilçesinde Eski Misis Mahallesi Muhtarı Tevfik Demir ile röportaj yapacağız. Öncelikle hayırlı olsun efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz efendim. Azamız isim ne efendim?
Mehmet Yasal.
Mehmet Yasav.
Yasal.
Evet. Evet sayın izleyiciler, Eski Misis Mahallesi'ne geldik. Muhtarımız da mahalleye hizmet yaptırıyordu. Kendisine de bu mahalle adı halkına teşekkür ediyoruz. Yolların asfaltı mı mucur mu efendim?
Mucur.
Mucur dökülüyor. Çünkü yollar çok berbat durumdaydı. İlk etapta mucurlanıyor. Daha sonra da
Bize Sayın Mahmut Çelikcan'ın vermiş olduğu söze göre belediyeden biz epey hizmet gördük.
evet,
İlk önce ben Büyükşehir Yüreğir Belediyesi Sayın Başkanı Mahmut Çelikcan'a köyüm adına teşekkür ediyorum.
evet,
Bu birincisi özellik bu.
evet,
Bizim beklentilerimiz.
evet,
Bizim burası sit alanı.
evet,
Yıllardır toplumun %85'i yani istisna hep doğudan göç nedeniyle buraya geldiğimiz için yıllardır bakımsız.
evet, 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 evet,
Henüz sorunları aşabilme konusunda birazcık da hem bizim eksiğimiz hem yetkilerin yetersizliği.
evet, evet,
Hem bizim eksikliğimiz hem yetkilerin yetersizliği açısından burası unutulmuş bir mezra alanına döndü. Yani güzellikten tarihin üzerinde oturduğumuz halde,
evet,
tarihten yoksun, hazinenin kıymetini bilmeme, o kültüre sahip çıkmama açısından biz bu konuda şimdiye kadar bir şeyler yapamadık. Ama biz bu enkazı devraldıktan sonra ilk işimiz kendi vatandaşımızı tanıma açısından vatandaşı inandırabilme, vatandaşa yaklaşma tarzımız daha ziyade yasaların bize vermiş olduğu o yetkilerle merci alanlara başvurduk.
evet, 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 evet,
Bu Yüreğir Belediyesi ile hani bizim diyalog kurabileceğimiz tek belediye bağlı bulunduğumuz Yüreğir'de Yüreğir Belediyesi.
evet,
Sağ olsunlar, biz gene de köyüm adına teşekkür ediyorum. Ben ve hayatım adına ve halkım adına bize gerçekten bütün seferberliğini yaptılar. Ha şimdi şu var, turist güzelliğe gelir.
evet, doğru.
Turist temizliğe gelir.
Evet,
Turist
Bu dedem içindeki konuşuyor mu?
moderniteye gelir. Moderniteye gelir.
evet,
Turist anlayabilene, misafirperverliğe gelir.
evet,
Eğer biz de diyoruz ki geleneğe göre, biz madem ki misafirperver bir toplumuz, bir ülkeyiz, biz de bu ülkenin bir parçası olan Misis Mahallesi'nin muhtarı olarak benim Sayın Büyükşehir'den, zaten biz diyalogumuz iyi.
evet.
Yüreğir Belediyesi'yle.
Yüreğir, evet.
Yani kamu kurumunun başında bütün yetkilerden ricamız, dileğimiz, yani gerçekten biz bunu entegre etme konusunda, entegre etme, toplumu bazı yerlere entegre etme konusunda çağdaş bir konuma sokabilme açısından iddialıyız bu konuda.
Evet.
Ve biz halkımıza da şu sözü verdik. Gidebileceğimiz tüm alanları değerlendireceğiz.
Evet. Yani çalmadı kapı bırakmayacağız.
Kapı bırakmayacağız.
Evet.
Ama şimdi ben suçlama anlamında söylemiyorum.
Evet.
Bazen bazı şeyler de aşılamıyor. Yani cahillik veya çocuksa bazı hatalar yapılmış. Adam diyor ki ampul kırılmış. Adam diyor ki şu, kardeşim, rehabilitenin bir nevisi nedir? Tedavi etmedir, değil mi?
Evet.
Sadece yüzeysel açıdan değil, ruhi açıdan da yaklaşmak lazım vatandaşa. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Ha şimdi arkadaş diyor ki bunu kardeşim sen yap, gerisini bize bırak. Biz 2,5 aylık dönem içerisinde bir aydan sonra bu mucuru dökmeye başladık. Eski haliyle yeni hali arasındaki kıyaslamayı zaten birazdan göreceksiniz. İkincisi, biz yarın toplumu hazırlama açısından hemşire, aile planlaması konusunda, şimdi toplum bilinçsiz gerçekten.
Evet. Evet.
Biz bunu hemşire hanımla da diyelim ki doktorlarımızla da diyaloğa geçiyoruz ki daha modern bir toplum hazırlık konusunda, entegre olma konusunda tabii tabii tabii.
Evet, yani bakabileceğimiz kadar çocuk yapalım, değil mi efendim?
Bunların hepsi üzerinde yoğunlaşıyoruz. Bir de eksiklerimiz açısından okuma yazma seferberliği, bilinçli bir toplum, kendi kararını kendisinin verebileceği.
Evet.
Burada da yük bizim kadınlara çok düşüyor. Yani ben bunu o gün gene söyledim bayanlara.
Evet.
Biz güzelleştiriyoruz, size emanet ediyoruz. O güzelliği korumak da kadının görevidir.
Atana rahmet. Evet, çok doğru söylüyorsun.
Çünkü güzellik kadında başlar.
Evet.
He?
Doğru söylüyorsun.
Eğer biz bunları sizden bekle, ben diyorum ki, ben onlara diyorum ki bak ben sana bu güzelliği getirdim. Bundan sonrası sen koruyacaksın.
Evet.
Çünkü
Eğitim önemli arkadaşım.
evet.
Teşekkür ediyoruz. Burada bir eğitim seferberliği başlatırsanız onu da, evet, onu da gelir yayınlarız.
Ben teşekkür ediyorum. Evet, yapacağız onu. Okullarla diyalogumuz çok iyi. Evet.
Okuma yazma seferberliği.
Çünkü ben daha önce Aile Birliği Başkanlığı yaptım.
Okuma yazma bilmeyen insanları ben gerçekten denk geldim.
Okul Aile Birliği Başkanlığı.
Evet.
Ben o dönemde 300 kıza kurs diploması verdim.
Evet. Çok güzel.
Ondan sonra muhtar olduktan sonra da idealimdeki tasarım konusunda henüz daha biz hiçbir şey yapmadık diyoruz.
Evet.
Ama inşallah çok güzel şeyler olacak.
İnşallah. Muhtarım, şunu öğrenmek istiyorum. Şu bu eski Misis yerleşim merkezinde tarihi olarak ne var efendim?
Tarihi olarak bizim tarihi daha henüz açılmadı. Henüz açılmadı. Şu anda kazı çalışmaları var.
Sütunlu alanımız var. Daha o çalışma var.
Evet.
Açık hava müzesi. Efendime söyleyeyim müzemiz.
Evet.
Müzemizin şu anda Eski sistem.
Eski mi sistem bunlar? Yeni de. Eski mi sistem? Evet.
Tarihin hepsinin üzerinde biz oturuyoruz. Ama biz tarihi bilmiyoruz. Toplum bilinçsiz.
Evet.
Ha şimdi biz bunu koruma açısından kalma tabii milattan önce 12 ile 2000 yıl arasında yani tahminen bu kadarlık bir yıl 14 asır ediyor değil mi?
Burası Romalılardan kalma o zaman. Doğru mu efendim? Evet. Evet.
8000 yıllık bir tarih var burada. Tespit olunan.
Evet.
Bu 8000 Romalılar, Bizanslar, Asurlar, Medler, Hititler yani bağlantı olarak düşünüldüğünde Lokman Hekim'in ölümsüzlük zaten sloganımızın bir tanesi de bu.
Evet. Evet.
Şimdi biz bu dekoru dizayn yaptığımızda girişlere zaten sizinle birazdan kareleri alacaksınız.
Evet.
Bizde de kareleri var. O girişle çıkışlarda biz nostalji olarak fiziki yapıyı değiştirme açısından onu şey yapacağız. Ölümsüzlük şehri Misis'e hoş geldiniz.
Evet.
En büyük sloganımız bu.
Güzel oldu.
Çünkü oradan kalma
Evet, isim değil mi?
köprümüz var. Tarihi köprümüz var hazırda.
Köprüden geçtim efendim 3-4 defa. Çok güzel köprü.
İkincisi okul. Biliyorsun bunlar hepsidir. Yalnız toplum tamamıyla bitmiş. Ama bir ruh geldi vatandaşa. Bir nefes almadır.
Evet.
Vatandaş bundan sonra bize bu kredisini en güzel şekilde değerlendirecek.
Evet, evet muhtarım. Ben bu eski Misis Mahallesi halkına teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak biz Türkiye'de bütün gezmediğimiz köy, mahalle, bucak, ilçe kalmadı.
Ben de teşekkür ediyorum.
Geziyoruz. Kültürlü bir arkadaşı seçmişler. Kendisini yetiştirmiş.
Teşekkür ediyorum.
Yani bu mahalleyi temsil edebilecek kişilik ve kabiliyete, donanıma sahipsiniz.
Evet. Allah razı olsun.
Bundan önceki işte muhtarlar hiçbir hizmet yapmadığını görüyoruz.
Evet.
Yok işte efendim.
18 yıllık.
Değil mi efendim?
Tabii tabii.
Yani benim aracım geçmedi sizin bu sokaktan arkadaşlar.
Evet.
Evet, şimdi nasıl?
Onu zaten kareleri göstereceğim şimdi internete.
Ya evet. Yani sordum bu sokağın hali ne dedim. Ya dedi işte burası dedi sit alanı.
Sit alanı.
Onun için dedi bir şey yapamıyoruz dedi. Ya az önce çok güzel izah ettiniz. Yani turist de geldiğinde bir görsele bakıyor değil mi efendim?
Evet. Tabii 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 tabii.
Yani yollarımızı yapalım.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Yani ulaşım olmazsa nasıl gideceğiz yani
Yollarımızın sizinle ne alakası var?
Evet, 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 evet.
değil mi? Efendim. Efendim bu sit alanı olduğu için altyapı yapılmamış değil mi efendim burada?
Evet, evet. İşte bizim en büyük eksikliğimiz o.
Altyapı sorunumuz var.
Şimdi bizim Türklerde yani atalarımızın güzel bir lafı var.
Evet.
Aslan yattığı yerden belli olur.
Evet.
Doğru mu?
Doğru efendim.
He. Şimdi benim utanç duymamam.
Evet.
Bu benim bir ayıbım.
Evet.
Ben hayatta en gıcık aldığım şey çirkinliktir. Ama çirkinliğin içerisinden yürüyerek güzellik yaratacağız.
Evet.
Bu bir ideal.
Evet. Bu yani önce istememiz lazım bir hizmet yapmak için, ondan sonra müracaat etmemiz lazım.
Tabii tabii tabii. Ya şimdi ben bu köyüm için Ülkeme katkı sağlayabilme açısından bir nebze de olsa kim elini taşın altına koyarsa gider elini ayaklarını öperim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Yani biz zaten bu belediyeler arkadaşlar toplum yani evet yani toplum adına biz onları her sizler bizler seçiyoruz.
Ben teşekkür ederim. Adına tabii kamusal alan bu. Evet.
Yani niye bize hizmet yapsın diye yani bizi daha modern bir şekilde getirilmesi için.
Evet. Tabii tabii tabii. Zaten ben iki dönemdir aynı sloganı kullanırım. Önce hizmet.
Evet, önce hizmet.
Bütün düşüncelerimi, konsantremi hep ona odaklandım.
Evet. Önce halka hizmet yapacağız.
Tabii, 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 tabii.
Yani halka hizmet yaparsak da halk bizi zaten takdir eder, değil mi efendim?
Tabii, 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 tabii. Şimdi biz halkımızın hizmetkarıyız. Biz bunu daha önce slogan olarak da kullanıyoruz.
Evet. Sizin gibi çok böyle değerli muhtarlarımız var.
Estağfurullah, estağfurullah.
Amacımız halka hizmet Süleyman Bey diyor. Yoksa bizim diyor benim hiçbir ihtiyacım yok çok şükür diyor.
Evet, tabii, tabii, tabii. Benim de aynısı.
Gerçekten öyle görüyorum.
Evet.
Hiç adamın ihtiyacı yok. Maddi olarak adam doyuma ulaşmış.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Muhtarımızın da hali vakti yerinde.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Tek amacının hizmet olduğunu ilk geldiğimde de burada sohbet amacımızda da evet söyledi.
Evet. Dua, hayır duası almak. Evet abi.
Kendisine teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Efendim bu mahallemizin sosyal bir alanı var mı? Yapılmış mı? Yani bir düğün salonu, çok amaçlı salon.
Şimdi işte bak. Şurada yanlış nedir? Şimdi eylem ile yani fiiliyat ile proje arasındaki farkı insanlar kavrayamıyor.
Evet. Evet.
Fiiliyata dökmek yani onu eyleme dönüştürmek.
Evet.
Şimdi <laughs> eylem kelimesi bazen kavramsal olarak hep yanlış anlaşılıyor.
Evet, harekete geçmek.
Sosyolojide tabii.
Evet, harekete geçmek. Evet.
Şimdi ben bu konuda ben enerjikim.
Evet.
Kendime de inancım var.
Görüyorum zaten enerjiksiniz muhtarım.
Bir de ben rahatsızlığım nedir biliyor musun? Kinetik bir yapı olması lazım. Sürekli hareket halindeyiz. Yani mobil sistem, mobilize olma.
Evet. Evet.
Şimdi şurada ben bazen bu espriyi her zaman yaparım. Bizim eski teknik direktör, Galatasaray'ın teknik direktörü, milli takımda teknik direktörü Sayın Fatih Terim jübilesini yaparken helikopterle sahaya indi.
Evet, Fatih Terim. Evet. Evet. Evet.
Bu bir rüyaydı değil mi?
Evet.
Şimdi ben derim ki ben de isterim ki ben köyüme helikopterle inebileyim değil mi?
Değil mi? Evet.
Öyle bir nostalji, öyle bir yapı oluşturalım.
Doğru. Evet.
Ha şimdi vatandaş her gün bize telefonlarım susmuyor. Bak kulaklarım hep yara oldu.
Evet. Fazla telefonla konuşmaktan.
He, şimdi ben çok memnunum. Çünkü vatandaş artık bilincine vardı. Farkına varmanın bir yolu da nedir? Ona biat etmedir, uymadır.
Evet. Evet.
Şimdi vatandaşın gözü açıldıktan sonra telefonlar susmuyor. Muhtarım şu şöyle olacak, şu şöyle olacak. Herkes artık birbirini eleştirmeye de başladı. Komşu komşuyu uyarıyor artık. Beni rahatsız etme diyor.
Çok güzel yani zaten yani insanlar birbirine saygı gösterecek.
Tabii. Gelişme bu yönden iyi. Tabii.
Arkadaşlar bak az önce ben bir şiir okudum değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Yani hiçbir insanın bir kimseye üstünlüğü yok.
Tabii, tabii, tabii.
Hepimiz kardeşiz. Önce ailede birlik beraberliği sağlayacağız.
Evet, evet, evet.
Sonra mahallemizde birlik beraberliği sokağımızda sağlayacağız.
Sonra mahallemize sonra Ya şimdi ben Kürt kökenli olabilirim.
Değil mi efendim?
Bak ama bu ülkenin vatandaşıyım.
Abi bak ne dedik şiirimizde?
Evet.
Dini.
Adem ile Havva'dan olduk hepimiz, bir avuç topraktık, savrulduk, sel olduk biz, yaradana köle olduk, kul olduk biz, temel varlığımız topraktır bizim.
Bitti. Bitti. Evet.
Yani bütün bu dünyaya gelen insanların tamamı kardeş arkadaşlar.
Şimdi ben Çorum'a kız vermişim.
Kardeştir tabii.
Ayrımcılığa zaten biz gazete olarak da karşıyız.
Değil. Ben ona
Hiçbir insanın da ayrım yapmasını istemiyoruz.
yok, ben şunu diyorum.
Evet.
Ben yani felsefi anlamda konuşursam, yani bu Avrupa'yı bir kelimedir.
Evet.
Latinceden gelme.
Evet.
Hümanizm der. Hümanizm nedir? İnsancıl olmadır. İnsanı sevmedir.
Evet.
Benim için rengi, dili, dini önemli değil. İnsan olsun.
Ne olursa olsun sadece insan olsun yeterli arkadaşlar.
Evet tabii. Şimdi ben bunu daha önce seçimden önce de konuştum. Şurada Alevi kesimi var.
Evet o.
Ben bak, şimdi ben hizmet anlayışında bunu kahvede de söyledim.
Onlar da hepimizin hep kardeşiz zaten hepimiz.
Benim için bu köyde ateist de olsa onun da doğal olarak bende hakları var.
Evet. Neticede insan yani.
Tabii.
Evet.
Ben hizmeti onun da ayağına götürürüm.
Evet.
Yani eğer kamera onu almıyorsa, biliyor musun?
Evet.
Tırnak içerisinde adam bir tanesi diyor ki ya bizim muhtar ateist mi, ben buna nasıl bir oy vereyim anlayışıyla. <laughs> Bak benim demek istediğim, evet.
Ya olur arkadaşım, bak ben şunu söylemek istiyorum. Çok güzel bu konuya değindim. Ben ateist insanla da çalıştım arkadaşım. Bir fakülte mezunuydu arkadaşımız.
Evet. Evet.
Şey olarak, gazeteci olarak.
Evet.
Yani olabilir onun yani Aziz Nesin de ateisti biliyorsunuz yani.
Ateistti. Ama sonuçta şimdi
İnsanların inancına saygı
İnsan
bak.
göstermek lazım.
saygı duymamız lazım.
Ama yine de onlar bir inancı vardır. Her ne kadar öyle deseler de ben.
Bak şimdi ben bunu her zaman derim.
Evet.
Ben bilimsel verilere yani konuştuğun zaman veya izah ettiğin zaman bilimsel veriler ne diyor biliyor musun?
Evet.
Laboratuvara girdin, akademisyensin, bilim adamıysan orada inanç diye bir şey kalmaz.
Evet.
Oradan çıktıktan sonra tekrar inanç gömleğini giyer. Anlatabildim mi?
Ya tabii şimdi bilim bütün insanlığa hizmet ediyor.
Ha, çünkü. Tabii.
Yani bilim ayrım yapamaz.
Ama inanç herkeste var.
Evet. Bilim de evet, bilim de ayrımcılık yapmayacak.
Hindistan inaya tapıyor. Tabii.
Gazeteciler de ayrımcılık yapmayacak.
Ayrım yapmayacak.
Zaten muhtarlar ayrım yapmaz.
Şimdi
Halkı temsil ediyor muhtarlar.
ateşperest insanlar var. Zerdüşt dininden gelme.
Muhtarın partisi de olmaz.
Tabii. Bende yok.
Yani onun için A partisi, B partisi, C partisi olmaz muhtarın.
Bende benim için Sayın Büyük Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü eğer benim köyüme bir nebze de olsa git ilişkiye geçerler.
Evet.
Şimdi şeyde bir nebze olsa katkısı ayaklarını gene öperim.
Ya kimsenin ayaklarını öpmeye gerek yok ama amacımız, evet anladım, siz tekerleme getiriyorsunuz da yani hizmetler muhakkak yapılacak.
Ben yok misal diyorum ben ha hizmet anlayışını. Heh, evet. Evet.
Şimdi siz o verdiniz veyahut da vermediniz ama bu şimdi Adana'yı temsil ediyor.
Evet. Tabii tabii tabii.
Adana'nın Büyükşehir Belediye Başkanı.
Bizim evet tabii Sayın
Tabii
Tüm
Belediye Başkanı
tabii.
Adana, tüm şehir oldu çünkü.
Büyükşehir Belediyesi ama
Genel genel Adana.
Evet, onun için ayrım yapmadan biz zaten diyoruz bak orada ne hizmetler ne zaman başlayacak diye başlık attım.
evet. Evet. Evet.
Biz ya ayrım yapılmadan bütün mahallelere eşit hizmet yapılmasını istiyoruz.
Evet. Hadi biz şunu da şu açıdan diyorum. Şikayet elma açısından değil. Hiç kimseden şikayetçi değilim.
Evet.
Yalnız hizmet bekliyoruz. He?
Evet, hizmet bekliyoruz muhtarım.
Evet, evet, evet.
Evet.